Her canlının yaşam hakkı mutlaka olmalıdır ve bunun için de elden gelen ne varsa yapılmalıdır. Bu herhangi bir hastalık için de geçerli. Bu kanser hastalığı gibi önemli hastalıklarda da geçerli, birçok başka durumda da geçerli. Ülkemizde maalesef kanser hastalarını kaybedecek gözüyle bakılıyor toplumda zaman zaman. Ama kanser tedavi edilebilen bir rahatsızlıktır. Hangi aşamada olursa olsun tedavi şansı olabilen bir rahatsızlıktır. Ama bazen öyle durumlar oluyor ki artık hastanın hastalığı ilerliyor ve son aşama dediğimiz terminal döneme geliyor. Artık vücudunun iflas ettiği noktaya geliyor. İşte bu durumlarda bile hastanın yaşam hakkı olduğu gibi yaşadığı ağrının, sızının, eziyetin de giderilmesi ve bu konuda desteklenmesi de o ağrıların dindirilmesi de o kişi için bir haktır. Dolayısıyla hasta bu noktada bile olsa mutlaka ve mutlaka tedavi açısından destek görmelidir.